Tekrardan merhaba. Çeşme merkezden çıktık geldik. Şu anda neredeyiz biz? Neredeyiz? Adını unuttum.
Delikli koy.
<laughs> Delikli Koy. Ben buraya bir bizzat gelmek istedim.
Evet.
Adını unuttum. Delikli Koy'dayız arkadaşlar. Bakalım. Bakın bu da Ami bu arada. Böyle güzel Citroen'in bu elektrikli bir arabası. Çok tatlı değil mi Gökçe?
Hayalimdeki arabayı buldum.
elli altmış kilometrelik bir menzili var yani, böyle çok ufak yerlerde ama baksanıza ufacık, çok tatlı.
İnanılmaz.
Ve Delikli Koy. Bakın arkadaşlar, ben burayı çok merak ediyordum. Gelmek kısmet oldu.
Evet.
İnşallah bir gün siz de gelirsiniz, buraları görürsünüz. Gelmediyseniz daha önce gerçekten çok güzel gözüküyor Gökçe ya. Harika değil mi?
Harika ya. Evet, hemen bir an önce inmek ve
Evet, yol e, bu arada geliş yolu o taraftan gelmedim bilmiyorum. Biz bu taraftan geldik. Böyle güzel bir yoldu yani. Birazcık çok az dönemeçli.
Evet. Buraya gelmeden bir tane böyle beach club vardı. Hatta helikopter inme yeri falan vardı.
Evet, Beach Club'ın orada Gökçe şey dedi işte, bak buraya dedi helikopterle geliyorlar dedi. Dedim yok artık yani öyle bir şey pek mümkün değildir dedim.
Ama var.
Ama var dedi. O Beach Club burada kaldı. Burası arkadaşlar ücretsiz halk plajı mı diyeyim artık, ne diyeyim işte. Böyle bir yer, bakalım aşağı doğru ineceğiz şimdi.
Aa, güzelmiş ya.
Çok güzel ya buralar, baksana.
Yalnız orada köpek dünyası var.
Deli gibi arkadaşlar, bir sürü köpek var ama kendi hallerinde Gökçe.
Zaten besliyorlar büyük ihtimalle.
Zaten aynen bak burada gelmişler buraya, köpekleri besliyorlar.
Evet. Çok iyi.
Ufak yavruları falan da var, çok sevimli ya.
Aa, çok güzel.
<laughs> Hadi bakalım aşağı doğru yürümeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi Delikli Koy'un aşağısına doğru gidiyoruz.
Buradan inmek yok bak zaten şey yazıyor.
Arabayla değil mi inemeyiz, evet. Bir ara şey dedik, aşağıda arabaları gördük, acaba arabayla mı insek dedik de. Biraz yollar boktan baksanıza. Nasıl Gökçe? Güzel değil mi? Söyle, anlattığım kadar var mı?
Evet. Değişik işte, şimdi bir de şu asıl denizin oraya gidince göreceğiz bakalım.
Ha, ak göt kara göt <laughs> çekecek diyorsun.
Ama yalnız arada küçük köpek yavruları geliyor.
Ya, ya şuna bak ne kadar tatlı ya. <laughs> Aynen böyle aralardan onlar şeyden kaçmış. Baksanıza şuna arkadaş. <laughs> İşte.
Çok komik.
Vallahi manyak. Buranın böyle işte, bakın şöyle bir etrafı da göstereyim ya, baksanıza. Ne kadar Gökçe şey değil mi? İzbe mi denir, ne denir?
Bir de baksana yere ne kadar böyle beyaz bir yapısı var taşın.
Evet. Şimdi açıkçası bilmiyorum neden bunun buranın böyle olduğunu. Bakmadım da internetten. Şimdi videoyu kapatınca bir bakayım, bilgi vereyim ben de buranın hakkında.
Değişik ya, Pamukkale gibi.
Değil mi?
Evet.
Tamam, <laughs> aynen. Burada böyle tabii yazın işte denize, gerçi şu anda giren var denize. Yazın dedim ama evet. Burada bir de çok güzel arkadaşlar fotoğraflar falan çekiliyor. Aynı zamanda su altında da Gökçe e, çok değişik canlılar varmış burada.
Aa, evet.
Ve su çok berrak olduğu için gözüküyormuş.
Çok güzel.
Baksanıza şuraya ne kadar değişik.
Doğa, doğa harika.
Şöyle.
Tabii canım, burası öyle.
Ben böyle bu kadar beklemiyordum. Bu kadar güzel beklemiyordum.
Ha, hadi değil mi? <laughs> Sen bana güven, hayatını yaşa. Böyle çok da e, ayarında bir rüzgar var. Güzel yani. Şu montla üşütmez, öyle diyeyim size.
Aa, bu arada ben çeşme iki tane şey getirdim yanıma. Bir tane kot ceket, bir tane de bu. Hani özellikle deniz kenarına gelirken bunu giydim. Bu daha iyi koruyor.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Evet.
Ve bugün e, ben daha az kalabalık olur diye düşünüyordum. Yine buraya bayağı gelen var arkadaşlar. Koltuklarını atmışlar, içecek bir şeyler, kahve, çay vesaire işte artık bira bira.
Ya biz keşke çay ya da kahve alsaydık böyle termosta.
İşte koltuklar şey yokmuş bagajda.
Ee, hı.
Onları bir ara eve çıkartmıştım ben. Orada kalmış. O yüzden artık taşa oturacağız bakalım. Evet, burası geçen yıllarda Gökçe jeosit alanı ilan edilmiş. Buranın özelliği de aslında şöyle bakınca buradaki şeylermiş. Hani bu çakıl taşlı olması plajı. Yeni keşfedilmiş burası bu arada. Çok, evet, çok eski değil yani.
Aa.
Böyle beş altı yıldır falan. Yazın falan bayağı dolu oluyormuş arkadaşlar burası.
Yalnız burada kamp yapmak, çadır kurmak bunlar yasak.
Ya harbi evet yasakmış.
Hı hı.
Niye yasak bilmiyorum ben de. Öyle herhalde zarar gelmez. Jeosit ilan alanı edildiği için falan filan.
Sulara bakalım mı yakından?
Aynen, şu gel yakından bir gidelim, sulara bakalım. Burada arkadaşlar bir sürü köpek var. Bu arada internette hani gelirken mama yemek getirin falan da yazmışlar. Biz bilmiyorduk tabii.
Ben yalnız...
Atlarsın bence.
Yok, ben buradan atlayamam. Ben şuradan gideyim.
Tamam, şöyle geçelim o zaman. Hadi bakalım. Su güzel gözüküyor.
Evet, şey, kaleye çıktık ya, ayaklarım şey yapalım benim ayaklarımı.
Bakın arkadaşlar, tertemiz ya su.
Ya su çok güzel.
Burada dalış da yapılıyormuş Gökçe.
Harika.
Yazın.
Gelsene bu suyu elleyelim.
Suyu mu elleyelim?
O kadar geldik yani.
Evet. Ya drone'un şeyini vurdum ben de ya. Bunca zamandır hiçbir şey gelmemişti başına.
Evet.
Bu kanadı bu taşlara indirirken pervanesi ucundan çok az bir şey gitti ama o acaba uçmaya engel mi değil mi, bir problem yaratır mı?
Pervanesi gitti.
Eğer bilen varsa yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Yoksa kanadı değiştirmek gerekecek.
Hı.
Neyse, bu güzel ortamda evet, özür dilerim.
Evet, ben şey suyu göstereyim.
<laughs> Aynen. Su arkadaşlar baksanıza sanki berrak gibi değil mi?
Böyle.
Böyle yani.
Çok berrak.
Çok berrak.
Ay buz gibi yalnız.
Burasının suyu çok soğukmuş bu arada.
Ama şey, evet, tarihten dolayı da olabilir.
Özelliği de buymuş. Bir ben de bakayım.
Of çok güzel. Bence sen de elini sok.
Oo, buz gibi. Dur bakayım. Ben o zaman içeyim.
<laughs> Yok.
Şaka. Bakalım. Oo, aa.
Çok iyi değil mi?
Vallahi içine atlayasım geldi.
Evet, zaten yüzenler de vardı.
Oh, mis gibi ya.
Onlar da dondular, biraz önce arabaya gittiler.
Şuraya falan baksana Gökçe. O tarafa da geç geçelim bakalım. Baksana şu şeylere.
Tamam.
Taşlara falan.
Muhteşem, muhteşem, muhteşem.
Muhteşem ya. Bir de böyle hani bu kadar bakir olması ayrıca bir muhteşem.
Evet, gerçekten süper.
Baksanıza kimse yok ya.
Ve kayaların böyle bu beyazımsı rengi çok ayrı bir hava katıyor. Tamam, al bakalım.
İyi ki gelmişiz. Hadi devam edelim.
Evet.
Şimdi o tarafa da bir bakalım. Orada neler oluyor.
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Şimdiki aklım olsa mayo getirirdim.
Ya bence giremezdim.
Bence girerdim. Dışarısı da serin olduğu için içi bayağı sıcak olurdu. Şimdi şu tarafa bakalım, şuradan şöyle çıkalım. Nasılmış bu taraflar? Oo, hoppala. Efsane arkadaşlar. Baksanıza, burada insanlar orada durmuş. Şurada böyle plaj var. Bir, bir tık daha kalabalık. Etraf böyle gözüküyor. Muhteşem ya. Deniz açık. Gel bak şu tarafa doğru gidelim. Gökçe burada. Biz şuraya gittik ilk başta. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz.
Oo.
Çok iyi değil mi?
Ya çok güzel.
Bakın şu tarafa doğru gidelim. Hani delikli koy denmesinin sebebi de bence böyle bu tarz deliklerin çok olması. Fazlaca böyle delik var çünkü. Su berrak. Yine.
Aa, burada var.
Evet, burası biraz daha kalabalıkmış Gökçe.
Evet. Ya süper ötesi.
Ee, mesela şu an hani bizim vaktimiz yok ama Gökçe vaktim olsaydı şuraya şu arkadaş bak oturmuş. Tam onun yanına giderdim. Selamlar, merhaba. Nasıl gidiyor falan. <laughs> Bir tane bira böyle buz gibi, yanında bir patates çipsi. Böyle otur burada ya. Evet Gökçe, gitmemiz lazım.
Ama ben buradan gitmeyi hiç istemiyorum.
<laughs> Gökçe'yi buradan göçü yapamadık ya.
Evet.
Ya böyle hava yazın olunca kendime sözüm olsun. Eğer fırsat olursa tabii, sağlık, sıhhat vesaire gibi önemli bir şey olmazsa buraya tekrar geleceğim.
Arkadaşlar gerçekten evet.
Buraya gelip bir denize gireceğim arkadaşlar. Siz de eğer fırsat bulursanız gelin.
Evet. Ya burası gelmeye değer mi? Değer. Hep bunu söylüyorum ama evet, ben de muhteşem.
on üzerinden on verdim ben. Hiç puan kıramadım yani. Hiç puan kıramadım.
Gerçekten muazzam bir yer. Böyle kumu bile parlıyor ya.
Evet.
İnanılmaz.
Muhteşem, muhteşem. Çarpı on muhteşem.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok övdük. Son bir defa şöyle bakalım ve haydi Gökçe.
Ay. Çok güzel.
Köpekler çok tatlı. Burada bir de şey hani bu ara Gökçe haberlerde çok sık şey oluyor. Köpek saldırıyor falan. Kötü haberler oluyor. Bunlar ama gelirseniz eğer çekiniyorsanız da çekinmeyin, çok alışmışlar. Hepsini yanlarından yürüyerek geçtik. Hiç bir, bir insan bir kalkar selam verir. <laughs> Onu bile yapmadılar.
Bence karınları tok hepsinin. Çünkü her gelen yemek verir.
Evet. Doğru. Evet, besliyorlar.
Heh.
Şurada da güzel fotoğraflar çekilebiliyor. Biz ama artık gitmeyelim bence.
Evet, şimdi çok yorulduk.
Yorulduk, daha yolumuz da var.
Ha.
Ah, suyumuz yok.
Hayır var.
Var mı? Aa, süper.
Hı hı.
Bu arada arabanın <laughs> Ele- elektrik çarpıyor.
Ay. Evet.
Arabanın camını açık unutup gitmişim.
Evet.
Burada da bakın böyle J B L'im vardı falan. Çalınmamış Gökçe.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Yani Delikli Koy hem güzel hem de güvenli arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.